Yalı Çapkını dizisi, yeni sezonuyla birlikte izleyicilere heyecan dolu anlar sunmaya devam ediyor. seksen birinci bölüm fragmanı, dizinin hayranlarını merak içinde bıraktı ve SeyFer geri mi dönüyor sorusunu gündeme taşıdı. Seyran ve Ferit arasındaki gerilim dolu ilişki, geçmişin gölgeleriyle şekillenmeye devam ederken, bu bölümde yaşanacaklar büyük bir merakla bekleniyor. Fragmanda dikkat çeken ilk detay, Seyran'ın geçmişteki duygularıyla başa çıkmakta zorlanması. Ferit'in Diyar ile kurduğu gelecekle ilgili planlar yaparken, Seyran'ın Sinan ile olan ilişkisi derin bir krizin içine sürükleniyor. Seyran, bu süreçte duygusal bir karmaşa yaşıyor. Ferit'in ona olan hisleri tekrar alevlenirken, Seyran'ın aklındaki soru ise net. Sen bu Ferit'i hala seviyor musun? Bu sorunun yanıtı, iki karakterin de ruh halini derinden etkileyecek gibi görünüyor. Dizide Orhan'ın beklenmedik bir duruma düşmesi ve Abidin'in Korhanlardan intikam alma isteği de önemli gelişmeler arasında. Bu durum, Suna ve Seyran arasındaki ilişkileri daha da gererken, Esme'nin aldığı bir haberle sarsılacak. Ferit'in Diyar ile olan ilişkisinde evlilik baskısıyla karşı karşıya kalması, karakterin geçmiş ve geleceği arasında bir seçim yapma zorunluluğu doğuruyor. Ferit, artık hayatında hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının farkında ve bu durum, onun kararlarını derinden etkileyecek. Yalı Çapkını, Antepli güçlü bir ailenin hikayesini anlatan bir dizi olarak, her bölümde izleyicileri saran ve kalplerinde derin duygular uyandıran sahnelerle dolup taşıyor. Ana karakter Seyran, İstanbul'a kaçan bir kız olarak güçlü bir geçmişe sahip. Onun hikayesi, aşk ve fedakarlık temaları etrafında şekilleniyor. Bölümde Halis Ağa'nın yalıya dönüşü, olayların seyrini tamamen değiştirebilir. Seyran, Ferit'in aldığı karar karşısında ne hissedecek? Duygularını açıklamakta zorlanan Ferit, yalıdaki hayatlarına kaldıkları yerden devam edebilecekler mi? Bu sorular, dizinin hayranlarının merakını daha da artırıyor. Fragmanın yayınlanmasıyla birlikte, yeni bölümde yaşanacaklara dair ipuçları da gün yüzüne çıkacak. Seyran ve Ferit'in hikayesi, bir yandan romantik bir çekim gücüne sahipken, diğer yandan da tehlikeli durumların iç içe geçtiği bir anlatıma sahip. Dışarıda bekleyen tehlikelerin gölgesinde, karakterlerimiz birbirlerine daha da yakınlaşmak zorunda kalacaklar. Yalı Çapkını, seksen birinci bölümde izleyicilerine yine heyecan dolu anlar sunmaya hazırlanıyor. Duygusal çatışmalar, geçmişin gölgeleri ve yeni gelişmeler dizinin dinamik yapısını zenginleştiriyor. Her cuma saat yirmi sıfır sıfırda Star'da yayınlanan bu dizi, izleyicileri ekran başına kilitleyen sürükleyici bir hikaye sunuyor. Bu bölümde yaşanacak olaylar, karakterlerin hayatlarını köklü bir şekilde değiştirebilir ve izleyicilerin kalplerinde derin izler bırakabilir.